Merhaba arkadaşlar. Bugün oda vlogu yapıyoruz. Yarın Ramazan biliyorsunuz ki. Şimdi size yatak odamı göstereceğim. İşte burada sandalye var, çamaşırlar falan. İşte burada imzalı Ronaldo tablomuz. Burada da figür dolabımız. Yani burada eşyalarımızı koyuyoruz. Mesela Dünya Kupası falan. Ama bu gerçek altın değil tabii. İşte şöyle yavaşça geziyorum. Şurada uzaktan kumandalı arabamız var. Mesela şurada da benim köpek balığı şeyim var. Bir tane daha var. Bir tane şurada Batman maskem var. Star Wars karakteri mesela. Ve Foxy. Şu, ki, şu kile benzer şey de kilden yapılmış tabak arkadaşlar. İşte burada burada da annem makyaj, makyaj eş- eşyalarını saklıyor. Burada e, oyuncaklarımız falan var. Kitap kitabımız var falan. İşte bu e, genel bura annemin yatağı ama ben genellikle burada yatıyorum. İşte ayıcıklarımız falan var. Ayıcıklarımızla uyuyoruz sarılıp. Şurada küçük bir tane gardırop gibi bir şeyimiz var. Mesela şurada da abimin yatağı var. İşte çok güzel değil mi? Mesela e, atkısı falan var, şapkası. E, mesela göz e, uyuma bandı, Inter Milan şeyi. Mesela burada benim el nasıl şeyim var. Ve burada benim yatağım. İşte en sevdiğim ayıcım da orada yatıyor. Yani en sevdiğim derken yatma, yatmakta en sevdiğim. Şu, e, şurada da tablolarımız var. Bu da Eymen'in yatağı arkadaşlar. İşte şurada da gardırobumuz var arkadaşlar. Şu kapının arkasına da giysilerimizi asıyor, asıyoruz. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Ramazanınız mübarek olsun. Bay bay.